Ve inşallah bu başlangıç daha da büyüyecek.
Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, seçim dönemi verdiği vaatleri tek tek yerine getirmeye devam ediyor.
Bu lokanta asgari ücretiyle kıt kanaat ay sonunu getirmeye çabalayan işçi kardeşlerimizin, dardaki emeklimizindir.
Vahap Akay, Halk Ekmek, Kent Lokantası, Halk Kart, Halk Et gibi projeleri hayata geçirerek ses getiren açılışlara imza attı. Akay'ın hizmetlerini ve gerçekleştirdiği projeleri Çerkezköy, Kapaklı, Saray ve Çorlu sakinlerine sorduk. Vatandaşlar, Başkan Akay'ın çalışmalarından büyük memnuniyet duyduklarını ifade ederken, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'e ise sert tepki gösterdi.
Allah bunun belasını versin.
Vatandaşlar, seçim öncesinde halk ekmek, halk et, halk süt gibi projeleri peş peşe sıralayan ve büyük vaatlerde bulunan Başkan Yüceer'i bol keseden atıp tutmakla suçladı.
Biz de Halk Ekmek Fabrikası ile kuracağımız fabrikamızda günlük yüz elli bin ekmek üretim kapasitesiyle ucuz, sağlıklı ekmekle hemşerilerimizi bulaş, buluşturacağız.
Vatandaşlar, Yüceer'in seçilmesinin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen hiçbir sözünü yerine getirmediğini, verdiği sözleri bile unutmuş olduğunu öne sürdü.
Oylar candana, oylar candana, oylar candana, oylar candana.
Özellikle su faturalarında yüzde elli indirim yapılacağı sözünü tutmadığı gibi, tam tersine faturaların yüzde yüz oranında zamlandığını vurgulayan vatandaşlar, Yüceer'in bu tutumuyla Tekirdağ halkını açıkça kandırdığını dile getirdi. Yaşanan duruma sert tepki gösteren vatandaşlar, biz her şeyin farkındayız ve bu nedenle kendisini yuhalıyoruz diyerek memnuniyetsizliklerini ifade etti.
Yetersiz, zayıf. Onlar şimdi daha çırak mırak işte biraz öğrenecekler, sonra kalp olacaklar. İleri doğru da belki usta olurlar inşallah. Hani bir ders alsınlar, kurs alsınlar da.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'in bir yılda kendi adına tek bir proje dahi üretemediğini savunan vatandaşlar, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın başlattığı projeleri tamamlayıp, bunları kendisi yapmış gibi lanse ederek caka sattığını belirtti.
Bugüne kadar üç yüz elli tane biten proje, elli tane de bu yılın sonuna kadar bitecek proje yapmış. dört yüz proje ama projeler öyle yüz binlik, iki yüz bin liralık, beş yüz bin liralık değil yani. Her biri bir milyonun üzerinde beş milyon, on milyon, elli milyon, yüz milyon ve dört yüz milyonlar da var böyle.
Candan Yüceer, Tekirdağ Candan'ı sloganıyla bizleri kandırdı diyen vatandaşlar, ellerimiz kırılsaydı da oy vermeseydik ama iş işten geçti şeklinde pişmanlıklarını, Tekirdağ beş yılını ziyan ettik ifadeleriyle de hayal kırıklıklarını dile getirdi.
Öte yandan Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, yedi Mart Cuma günü Halket Projesi'nin Çerkezköy ve Kızılpınar'daki iki yeni şubesinin açılışını gerçekleştirecek. Vatandaşlar, yaşanan durum karşısındaki görüşlerini şu sözlerle özetledi. Candan Yüceer hayal ediyor, Vahap Akay gerçekleştiriyor.